Semih Bey, özellikle sağ bacağında olan, her iki bacakta da uyuşma ve son dönemlerde artan şiddetli baş ağrıları şikayetiyle polikliniğimize geldi. Fikret Hanım E M G ve beyin tomografisi istedi.
Semih Bey, bacaklarınızda ani kasılmalar, boşalmalar oluyor mu?
Biraz tendon kasılmaları var ama ben koşucuyum. Günde beş saat koşuyorum.
Anladım. Tomografinizde bir şey görünmüyor.
Ben sana ne dedim?
Ama E M G'nizde sinir ileti hızlarınızda yavaşlamalar var.
Bu ne demek?
Bel fıtığı ihtimali dışında fazla bir şey olmayabilir. Ama emin olmak için bir lomber M R çekmek istiyorum.
Buna gerek var mı?
Evet. Derin tendon refleksleriniz zayıf.
Biraz yorgunluk dışında bir şeyim yok benim. Tomografi de temiz işte.
Doktor bey ne diyorsa yapalım Semih. İçimiz rahat etsin, olmaz mı?
Bizim hanım evhama kapıldı. Sağlam adamı zorla hasta edecek.
Eşiniz sadece tedbirli davranıyor.
Bu benim katılacağım son şampiyona. Mart'ta Moskova'da olacağım. Allah'ın izniyle birinci olacağım. İyiyim ben.
Semih benim için. Sen de azıcık hatırın varsa şu testi de yapalım, öyle gidelim.
İyi yapalım. Ama göreceksin bir şey çıkmayacak.
Radyolojiyle konuş. Hemen M R'ı çekilsin.
Hı hı. Semih Bey'in omuriliğinde beş adet tümör var.
Tümör mü? Hem de beş tane.
Merak etmeyin. Sizi ameliyata alıp tümörleri temizleyeceğiz. M R'daki görüntüye göre iyi huylu bir tümöre benziyor ama kesin sonucu patoloji söyleyecek.
Peki iyileşmem ne kadar sürer? Üç hafta sonra şampiyona başlıyor.
İyileşme bünyeden bünyeye değişir ama üç haftada maratona katılma ihtimaliniz düşük.
O zaman ameliyatı Mart'tan sonra olurum.
Tümörler motor sistemini etkileyecek riskli yerlerde. Ayrıca çok fazla ödem var. Her an felç olabilirsiniz. O zaman bacaklarınızdaki kas gücünün geri gelmesi imkansızlaşabilir.
O şampiyona için aylardır çalışıyorum ben. Katılmak zorundayım. Bu benim son şansım.
Niye son olsun Semih? Seneye katılırsın.
Otuzuma geldim Nazan. Ve bin beş yüz metrede bu yılın en iyi derecesine sahibim. Bir daha bu formu tutamam. Bu şampiyona hayatımı değiştirecek. Birinci olacağım ve hayatımız kurtulacak.
Hiçbir şey sağlığından daha önemli değil. Allah'a şükür nesi var hayatımızın? Geçinip gidiyoruz işte.
Semih Bey, her ameliyatta risk vardır. Emin olmak için bekleyebilirsiniz ama tümörlerin yerleri her saniyeyi önemli kılıyor.
Nereye gidiyorsun?
Yürümeye, bacaklarımla vedalaşmaya hazır değilim.
Bütün gücünüzle itin şimdi.
Ben bir koşucuyum. Yürüyemeyen koşucu olur mu? Felçliler olimpiyatına mı gireceğim?
Semih Bey, yürüyeceksiniz. Sadece zamana ihtiyacınız var.
Yürümekten bana ne? Koşabilecek miyim? Yarışlara katılabilecek miyim?
Bunu zaman gösterecek.
Benim sonum geldi, mahvoldum.
Öyle deme Semih. Neden mahvolasın? Sağlığımız yerinde oldukça her şeye baştan başlarız. Yeter ki
Sus hanım sus. Doktorla biraz yalnız konuşabilir miyim? Lütfen bana gerçeği söyleyin. Tekrar koşabilme ihtimalim var mı?
Evet var. Omuriliğinizdeki basıyı ortadan kaldırdık ve sinir liflerine zarar vermeden tümörleri çıkarttık. Eğer inatla çalışır ve umudunuzu yitirmezseniz var.
hemen kendini saldı. Hemen mahvoldum demeye başladı.
Erkeklerin en sevdiği şey kendilerine acımak.
Allah korusun. O tümörlerle yaşadığına şükretmemiz lazım. İnsanlar inançla kanseri bile yeniyorlar. Ben de büyük hastalıklar atlattım ama hiç böyle şeyler düşünmedim.
Evet, ben de bıçaklandım mesela. Kendime acıdığımı hatırlamıyorum. Ama bunlar ilk fırsatta mahvolduğuma başlıyorlar. Mesleğim bitti, ben bittim. Hayır efendim, hiçbir şey bitmedi. Kendilerine acıdıklarına çekilmez oldukları yetmezmiş gibi bir de çocuklaşıyorlar. Çayı o bardakta içmem. Bu yemekte soğan var. Sen önce...
Zenan,
Nazan Hanım biraz tedirgin. Yani Semih Bey'in kendisini bırakmasından dolayı.
iyileşme zaman alır. En önemli şey sizin desteğiniz. Çünkü çok çalışmak zorunda. Fizik tedavilerini, egzersizlerini aksatmamalı. Bu bir öğrenme sürecidir. Özellikle sizin sabırlı olmanız gerekiyor. Ona yardım etmeniz, umut aşılamanız gerekiyor. Sizin desteğiniz olmadan bunu başaramaz. Kendine ve düzeleceğine inanamaz. Eşi olarak size çok şey düşüyor. Aslına bakarsanız her şey size bağlı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.